Yeni bir Ebru ile Karavan Lezzetlerine hoş geldiniz. Mersi. Bugün bir değişiklik olsun dedik ve karanlıkta çekim yapmayı tercih ettik. İnşallah bunu da beğenirsiniz. Daha öncekini beğendiğinizi umuyorum. Bugünkü yapacağımız yemeğimiz tavuklu taco. Ee, tavuklu taco ile ilgili söylemek istediğim şey, normalde taco ismi İspanya'dan geliyor. Fakat e, aslında Meksika'nın geleneksel bir yemeği. E, Meksikalılar bunu e, gerçekten bir ana yemek olarak kullanıyorlar. Biz de bugün karavanda daha basit, daha çabuk yapılabilecek bir yemek olsun diye takoyu koyduk. Şimdi hadi gelin takoya başlayalım. Taco, taco, taco. Taco, taco, taco. Evet, öncelikle e, tavuklarımızı küp küp doğruyoruz ve marinasyona yatırıyoruz. Şimdi ben tavukları e, birazını doğramıştım. Kalanlarını küp küp doğruyorum. E, marinasyon her şey için çok önemli. Yani özellikle biz bunu ette kullanıyoruz ama e, tavukta, ette, balıkta, e, her şekilde pişirmeden önce mutlaka marinasyon yapmamız gerekiyor. Çünkü marinasyon e, hem yapacağımız yemeğe inanılmaz bir lezzet katıyor, hem de e, yapacağımız marinasyon tavuğun, etin veya balığın içine işliyor. Bu da tabii ki daha fazla lezzetlenmesini sağlıyor. Şimdi ben küp küp doğradım tavuklarımı ve içerisine baharatlarımı atacağım. Toz biber atıyorum. Biraz pul biber atacağım. Biraz kimyon atacağım. Sarımsak tozu, tuz ve yağ attıktan sonra marinasyonumuz hazır. Şimdi tavuğumuzu e, marinasyona bırakıyoruz. Biz de o sırada hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. E, bir su bardağı mısır unu kullanacağım takom için. Bir su bardağı un, normal un kullanıyorum. Ve birazcık da su koyuyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Taco hamuru birazcık sert olacak. Normalden biraz daha sert olmasını istiyorum. Birazcık daha ekleyebilirim. Ve yaklaşık yedi sekiz dakika dinlendirmeye bırakacağım. Ondan sonrasında açacağım ve küçük küçük halkalar halinde pişireceğim.
Normal olarak e, mısır unsuz da yapanlar var. Ama gerçekten e, mısır unu ve normal unu karıştırarak yapmış olduğumuz karışım e, daha lezzetli oluyor. O yüzden de mutlaka siz de bence e, hem mısır unu hem de normal un kullanın. Yani bir tık sert olabilir. Su ayarını siz kendiniz ayarlayın. Normalde verdiğimiz ölçülere göre çok da bazen tutmayabiliyor bu e, unun kendi markasından ya da değişikliğinden dolayı. O yüzden siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hatta benim birazcık sert oldu. Biraz daha su koyacağım. Evet, ben birazcık daha içine su ekledim. Şimdi hamurumu toparlayacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Ee, aslında ben normalde çok böyle Meksika mutfağına yatkın birisi değilim. Ee, çok fazla acı, ekşi, tatlı, böyle karışık lezzetleri sevmiyorum. Ama e, ne zaman MasterChef'e katıldım, e, ondan sonra benim bu lezzetle alakalı, daha doğrusu e, bu mutfaklara karşı ilgim daha da arttı. Sağ olsun şefler bize neredeyse her hafta farklı farklı ülkelerden yemekler veriyorlardı. E, bu da gerçekten beni hem çok geliştirdi hem de benim damak tadımın ne kadar aslında genişleyebileceğini gösterdi. E, o yüzden de gerçekten Uzak Doğu mutfağına ve bu Meksika'ya özellikle ilgim çok farklı bir şekilde arttı. Evet, hamurumuz oldu. Şimdi dinlenmeye bırakacağız. Bir yedi sekiz dakika hamurumuzu beklettik. Hamurlarımızı küçük küçük parçaya alacağım. Taco için küçük küçük yuvarlayacağım ve açacağım onları. Tavamızda pişireceğiz. Şu an elle açmayı tercih ediyorum. Tavamız da biraz ısındıktan sonra tavamıza koyacağız. Genelde taco dediğim gibi hemen hemen şu boyutlarda bir şey oluyor. Siz de muhtemelen yaparken böyle bir ölçü kabınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Yani çok büyük olmamak şartıyla takolar dediğim gibi yani bir avuç boyutunda falan oluyor genelde. Ve ince olmasına dikkat edin. Evet, şimdi bir tanesini atıyorum. Diğerini de bir tık daha açarsam. Evet, bunu da atıyorum. Takolar normalde e, illa tavuklu olmak zorunda değil. E, karidesli taco da var, e, kıymalı taco da var, peynirli taco da yapabilirsiniz. E, sebzeli bile yapabilirsiniz. Eğer vejetaryensanız sebzelerle dolu bir taco da yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. İçeriğini nasıl istiyorsanız ve nasıl olmasını istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben genelde biraz etçi ve tavukçu olduğum için e, yemeklerimde ya et ya tavuk kullanmayı tercih ediyorum. Çok fazla sebze sevmiyorum. O yüzden de bugün e, tavuklu yapmak istedim ama karideslisi de çok muhteşem oluyor. E, mutlaka karidesli de denemenizi tavsiye ederim. E, dediğim gibi bugün yine tarif olarak reçeteleri vermiyorum ama videonun altında tamamen bütün reçetelerini bu yemeğin vermiş olacağım. Oradan bakabilirsiniz reçeteye.
Evet, şimdi takolarımız pişsin. Piştikten sonra tavuklarımızı pişireceğiz. Ondan sonra da birleştirmeye geçeceğiz. Bir on on beş dakika sonra görüşürüz. Takolarımız pişti. Şimdi onları kenara alıyorum ve aynı tavada tavukları pişireceğim. E, tavuklar da üç beş dakika piştikten sonra birleştirmeye geçeceğiz. Tavuklar bir yandan pişerken biz de o sırada hemen avokadomuzu doğrayalım. Avokadoyu da takonun içine koyacağız. Bir tane avokadomuz var. Normalde bu avokadolar iki çeşit oluyor. Bir tanesi çok sert, ham oluyor. Bir tanesi de çok yumuşak oluyorlar. E, genelde biz yumuşak olanları tercih ediyoruz böyle sandviçlerin içine. Ama e, ham olanlarını da kullanabilirsiniz. Eğer e, çok sert bir avokado aldıysanız, yanlışlıkla aldıysanız e, bu avokadoları alıyorsunuz ve evinizde pirinç e, kutusu olur genelde. E, ev hanımları yapıyorlar, pirincin içine koyuyorlar. Bunu pirincin içine yatırıyoruz ve pirincin içinde bekliyor. Birkaç gün içerisinde bu e, olgunlaşmış bir avokado oluyor. E, bu şekilde de kullanabilirsiniz çünkü ham olanlar genelde biraz daha ucuz oluyorlar. E, o yüzden de ham olanları tercih ediyorsunuz. Yumuşatmak gayet kolay. Dediğim gibi yaparsanız gayet kolay yumuşatabilirsiniz. Normalde avokadolarımızı kaşık yöntemiyle daha kolay kabuğundan ayırabiliriz ama benimkisi birazcık ham, e, tam yumuşamamış. O yüzden kaşıkla denedim ama alamadım. O yüzden de bıçak yardımıyla alıyorum. Zaten takoların içine gireceği için çok muntazam doğranmasına gerek yok. O yüzden gelişigüzel doğradım. Şimdi bir tavuklarımı kontrol ediyorum. Neredeyse pişmek üzereler. Çok az kaldı. Yoğurt alacağım kasemin içine. Birazcık süzme yoğurt alacağım. E, aslında bunu kremayla da yapabilirsiniz. Ama ben süzme yoğurt çok sevdiğim için ve e, süzme yoğurdun mor lahana ile çok yakıştığını düşündüğüm için mor lahana ve süzme yoğurdu birleştiriyorum ve karıştıracağım. Evet, biraz mor lahana ve süzme yoğurdu karıştırıyorum. Bunu takonun tabanına e, birazcık kremamsı bir kıvam aldıktan sonra takoların etrafına güzelce süreceğim. Üzerlerine tavuk ve avokadoyu koyacağım. En sonunda üzerine maydanoz koyacağım ve takoyu bitireceğiz. Tavuklarımızı son bir kez kontrol ediyoruz. Gerçekten harika kokuyorlar. Özellikle bu tavuğa bence e, benim düşüncem e, sarımsak tozu ve e, toz biber buna inanılmaz bir lezzet katıyor. E, kokladığımda da bu sarımsağı normal koymaktansa sarımsak tozunun tavuğa işlemesi e, gerçekten inanılmaz güzel bir lezzet verdiğini düşünüyorum. E, sarımsak tozu normalde çok fazla kullanmam ama tavuğa inanılmaz yakışıyor. E, tavuklarımız pişti. Şimdi bunun altını kapatıyoruz.
Bu arada lahana ve yoğurt karışımına birazcık da limon suyu eklemek istiyorum. Bir tık ekşilik katmasını istediğim için birazcık da limon suyu ekledim. Biraz tuz ekleyeceğim. Tekrar bir karıştırıyorum. Şimdi takolarımızı alıyoruz. Şöyle koyalım. Üzerlerine lahanalı karışımımızdan koyacağız. Şu şekilde sürüyoruz. Birazcık tavuk alacağız. Bir iki tane avokado dilimi koyuyoruz. Ve takolarımızı şu şekilde kapatıyoruz. Evet, şimdi takolarımızı birleştirdik ve güzelce tabaklamamızı yaptık. Ee, bugünlük bu kadar ama e, şunu söylemek istiyorum. Normalde takolarımız e, evde yaptığımız zaman daha yumuşak olacak. Biz şu anda inanılmaz soğuk bir havada çekim yapıyoruz. O yüzden beklemekten birazcık çıtırlaşmış olabilir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.